XRP, PIP, Shiba ve Floki üzerine konuşacağız. Tabi burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değil. Biz de aracı kurum ya da yatırım danışmanı değiliz. Videonun kalanını kar ve zararınızın mesuliyetinizin tamamen kabulle sürdürün. Telegram ve X hesabımızın linki açıklamalarda bulunuyor. Her ikisine de davetlisiniz. Telegram'dan da Twitter'dan da aşağıdaki linkten takip edersiniz. Aynı zamanda işlem yaparken çok daha düşük işlem ücreti ödemek, yani param cebime kalsın diyenler videonun açıklamalar kısmında aynı şekilde tabii ki şeyi bıraktım ben. Linkleri Bybit, MEXC ve BitGet borsalarının 3 büyük borsanın da linkini bıraktım. İstediğinizden hesabınızı açarsınız. Affiliate linkimdir. Çok daha düşük işlem ücreti ödersiniz. Her işleminizde paranız cebinize kalır. XT borsasında linkini bıraktım. Bunların tamamı Shorts kısmımızdan da zaten bakabilirsiniz. Dönem dönem çok büyük etkinlikler yaparak yatırımcısına çok büyük ödüller kazandırıyor. XRP'den şöyle bir başlayacak olursak tabi haberin böyle bir önemi yok. Maksat bir arada durmaları. XRP'den başlayacak olursak tabii ki fiyatlama nezdinde önemli hareketler, önemli fiyatlamalar elde etmiş olan XRP belli bir süredir geri çekilmeye devam ediyor ve halen daha bir süre buna benzer fiyatlama hareketleri, yani fiyatların düşük kalması anlamında söylüyorum bunu, görebilme ihtimalimiz açıkçası söz konusudur. Bunları ifade etmemiz gerekir. Şu anda ABD pazarında hani yaklaşan faiz indirimi zaten en önemli katalizör. Yani hiç şüphesiz bu da çok kritiktir. Bu arada hem XRP hem Shiba, hani Floki, Pip, bunlarda tabii ki bir Musk rüzgarı da var. Bunu da hesaba katmak gerekiyor. Önümüzdeki dönemde Musk'ın işte bu X entegrasyonu falan beklentisi de aynı şekilde olduğu için bunlar da kritik şekilde haneye yazılmalı. Tabii ki X meselesi ne zaman olacak? Şu an bunun net bir cevabı yok. Onu da söyleyeyim. Ama bunların dediğim gibi tamamında üzerinde büyük bir Musk etkisi, büyük bir Elon Musk etkisi var. Ve hali hazırda ABD tarafındaki dediğim gibi faiz indirimleri de pazarın tamamında çok kritik olacak. Bunu unutmayalım. Spekülatif olarak da bunların tamamı güçlü varlıklardır. XRP Coin şu anda son fiyat çekilmelerine rağmen çıkış fiyatlarının anlık 205 kat yukarısında. Maalesef ki geçmiş fiyatlamalar, yani o prime dönem artık tabiri caizse hayal oldu. Ancak Yine de oldukça güçlü yapısı dönemin aktif koşulları altında lokomotif denebilecek bir varlık. Yani içeride bir para geziyorsa eğer o paradan gerçekten de XRP coin'in ciddi bir pay aldığını gördüğümüz bir sürecin içerisindeyiz. Buradaki kısım çok önemli, çok kritiktir. Ama kısa süreli çekilmelerde 1.90, 1.95 civarları gibi noktalara, yani kısa vadeli düşüşler tabii ki olabilir. Bunları normal karşılamak gerekmektedir. Bunu da unutmamak lazım. Bir diğeri Shiba. Shiba da tarihinde güçlü hareketler yapsa da ya korkunç hareketler yaptı. Şu an çıkış fiyatının 80.300 kat yukarısında. Ama o markalaşma rallisiydi. Ya bu saatten sonra Shiba her ne kadar önünde sıfırlar olsa da piyasa değeri bakımından bir dev tabii ki. O yüzden az önce nasıl XRP'de hani artık öyle yüzlerce kat yükselişler vesaire tek sezonda mümkün değil dediysek, Shiba'da da önünde kaç sıfır olduğunu fark etmez. Bu saatten sonra hani çıkış fiyatının 80.000 üstünde olmasını tam onu bir kenara koydum. Yani yüzlerce kat denebilecek artışlar bile çok şey. Çok yüksek yani. Anlatabiliyorum değil mi? O yüzden de daha makul olmak lazım ama şunu unutmayalım. Evet, Shiba yani Shibcoin pek çok varlığa göre fiyatı düşük kalmış bir varlık. Yani artık bir piyasada büyük bir kripto para olmasına rağmen pek çok kripto paraya göre fiyatı düşük kaldı. Pek çok meme coin'e göre de fiyatı aynı şekilde düşük kaldı. Bunları unutmayalım. Kısa süreli geri çekilmeler bir süre daha yine önceki dipler olan 76'lara kadar vesaire olabilir. Bu da normal bir durumdur. Ben hep söylüyorum, 2026'da piyasa geneliyle arayı kapatabileceğini, daha iyi bir performansta göstererek daha düzgün hareketler yapabileceğini düşünüyorum. Şimdiye kadarki etapta biraz daha geride kalmış olmasını normal karşılamak gerektiği de kanaatindeyim yapısı gereği. Bir diğeri Floki Coin. Hemen şöyle bir yandan geçiş yapalım. Floki de biliyorsunuz ki güçlü yükselişler yapmıştır. Bu geceki kapanışını 43.25'ler üzerinde yapsa iyi olur. Altında yaparsa tabi direnç noktasını kırdığı anlamı buradan çıkacaktır. Bu durumda olası daha fazla çekilme için bir baskı anlamı taşıyabilir. Bu konuda da tekraren ikaz etmekte fayda var. Floki fiyatlama anlamında çok güçlü bir varlık aynı zamanda. Şu an belli süredir çekildiğine bakmayın. Hali hazırda bu sezonda 60 katın üzerinde fiyatlarında yükseliş yapmış bir kripto para birimidir. Hep diyorum ya, benzer şekilde bu her dakika böyle yapacak demek değil ama Floki'nin de Pepe'nin de tamamı sezon içinde niye yükselmedi, niye gitmedi, niye etmek? Çünkü kısa sürede ciddi yükseldikten sonra bu sefer düşünce yatırımcı diyor ki şimdi hemen geri yükselecek sanki. Maalesef öyle olmuyor. Bunlar risk ödül paritesi yüksek varlıklar. O yüzden de yatırımcı bir anda giriş yapmayı tercih etmiyor. Sıkı ortamlarda hele ki. Bu sefer de işte yatırımcılar da beklentisi farklı olanlar da sıkıntıya düşebiliyorlar. Mevcut fiyatları düşük olsa da buradaki bir kırılım biraz daha çekilmenin yolunu açabilir. Buna dikkat edelim. Pepe'nin durumu benzer. Bakalım önce bir 4 noktalarıyla şimdi cebelleşiyor. Buralar kırılırsa geri çekilmenin derinleşebilme ihtimali söz konusudur. Bunu unutmayalım. Aynı zamanda genel olarak da tabii ki sezonda bakın buradaki grafikte bile aktif fiyatlarının 140 kat yukarısında olduğu görülebiliyor. Bu tekrar söylüyorum ya, maalesef bunu tekrar etmek gerekiyor sürekli. Çünkü insanlar anlamıyor, niye ben de bilmiyorum. Bu yine bu kadar yükselecek demek değil. Keşke öyle olsa. Ama piyasa değeri artık daha yüksek. Aynı şekilde anında yükselecek demek de değil. Çünkü koşullar görece sıkı. İşte bunun için de faiz indirimi kritik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Bol kazançlar dilerim videoyu seyreden herkese. Hoşça kalın.